Bilardo oynamamı istemeyenler vardı. O dönemi biraz anlatacağım size ki yani gelişme sürecini nasıl başardık, nasıl onu bir araya getirebildik, takip edebilelim. Yıl bin dokuz yüz yetmiş dokuzun sonları, o dönemlerde işte on beş buçuk yaşında falanım ben. İlker geldi bir gün yanıma. Dedi ki Semih ben bilardo oynamaya gidiyorum dedi okul çıkışında. Ondan sonra sen de gelsene de oynarız dedi falan. Ben de o güne kadar hep görüyordum böyle koca koca adamlar. Camdan görüyordum. Hiç kahvehaneye girmişliğim yoktu. Böyle oynuyorlar masanın başında. Ellerinde bir sopa, adını bile bilmiyorum. Böyle havalı gözüküyor falan. Bir hoşuma gitti tabii. Tam o yaşlarda da böyle büyüklerin yaptığı şeyi yapınca büyüdüğünü hissedersin ya. Bir an böyle içimi bir neşe kapladı. Gidelim oynayalım diye dedim ki yolda İlker'e yalnız dedim, ben dedim bilmiyorum. Oynamayı bilmiyorum ben dedim. Ben dedi biliyorum oğlum. Çok kolay dedi. Öğretirim ben sana dedi. Allah Allah, bana da öyle kolay gözükmüyordu oyun. Bak ilk defa bilardo masasının yanına gidiyorum. Dışarıdan gözüktüğü gibi küçük bir şey değil o. Uzaktan öyle gözüküyor. üç metreye neredeyse iki metre dikdörtgen bir masa düşünün. Üstünde üç tane top duruyor. Duvarda sopalar var. Adını dahi bilmiyorum. İşte dedim ya sopa. Tek parça böyle bir odun gibi geliyor bana. Aldım onu. Görsel hafızam ne diyorsa böyle bir hevesle vurmaya çalıştım. İlker dedi ki, dur oğlum dedi. Öğreteyim öyle oyna. Ben de öğrenmeye hep oldum olası açık bir insandım ki hala öğrenci gibi yaşarım. Çok net. Bunu da tavsiye ederim naçizane. Hemen dikkat kesildim. Istaka olduğunu öğrendiğim şeyi böyle koydum. Dikkat kesildim. Aldı topun birini. Dedi ki oğlum sayı almak için kendi topunu dedi diğer iki topa çarptıracaksın. Buymuş öğreteceği. Ben de bekliyorum ki böyle şöyle tut, böyle yap filan diyecek. Ben de vurmaya çalışıyorum. Ya arkadaş diyorum kolay dedi diyorum, bir bakıyorum topun biri Hanya'da, biri Konya'da, benim topum ortada, ona uzanamıyorum filan. Ya bırak kendi topumla iki topa vurmayı. Ben kendi topuma vuramıyorum. Bak yani şu kalınlıkta bir bilardoyu tarif edeyim size. Şu kalınlıkta bir sopayla buz pistinde hareket edermişçesine hareket eden üç tane topa hükmetmeye çalışıyorsun. Bu kolay olabilir mi? Geometri var, kafam zehir gibi. Ya bir sürü açı var, bir şey var falan. Bir debelendim böyle bak. Bayağı bir sürdü ama. Ama şimdi öyle anlatmıyorlar tabii. Hep öyledir ya. Kendimden üçüncü şahıs olarak bahsedip anlatacağım. Böyle diyor bak. Semih Saygıner ıstakayı ilk eline aldığında sayılar arka arkaya geldi. Yok ya. Oğlum topa vuramadım diyorum. Ya da size başka bir örnekle anlatayım bu durumu. Messi. Birçok dünya çapında sporcu örneği verebiliriz de Messi mesela. Kaç defa altın ayakkabı aldı? Üç defa üst üste aldı galiba, hatırlamıyorsam, yanlış hatırlamıyorsam. Yedi kere mi ne aldı? Ya dünyada en iyi futbolcu seçiliyorsun ya. Bak olaya bak. Mesela beş yaşındaki Messi'yi düşünün. Topa vuruyor hayatında ilk defa. Babası da orada duruyor, diyor ki hanım koş.
Altın ayakkabı diyor bizde. Nereden anladın onu? İşte öğrenmek, gelişmek diye bir şey var. Bunu pekala es geçiyoruz biz. Yani genelde böyle hele hele dünya çapında bir şeyleri başarmış kişilerle ilgili şu kalıp söylenir sürekli. Abi adam özel. Hayır, bizi özel kılan şey bu değil. Başka bir şey var. Mesela dünya çapında başarılar kazanmış sporculardan örnek verelim. Michael Phelps'inden tut, Djokovic, Muhammed Ali, Mike Tyson, ya say bir sürü Federer, Hüseyin Bolt. Bunların hepsinin hikayeleri var. Hayat hikayeleri var. Yani belgeselleri var, kitapları var. Okudum, hepsini okudum, hepsini izledim. Hepsinin ortak bir özelliği var. Hepsi bahşedilmiş kişi. Diyorlar ki mesela, benim vallahi hiç haberim yoktu. Böyle ben yüz metrede dünya şampiyonu olmuşum. Dünya rekorunu kır... Böyle bir şey değil abi. Hüseyin Bolt dünya rekorunu kırabilmek için üç sene sabah beşte kalkıyor abi. üç sene. Dolayısıyla biz genel olarak bunu böyle yapıyor. Biz derken hani sizi kastetmiyorum. Genel olarak algı bu. Fakat ben size hikayenin bu tarafını anlatacağım. Diğer bilardocularla beni ayıran özellik benim bahşedilmiş olmam değil. Metodik bir şey. Bakın anlatıyorum. Ben bir süre gittim bilardo oynamaya. İşte o iki topa çarptıracağım diyor İlker. Ulan diyorum nasıl çarptıracağım diyorum. Hatta şunu unuttum söylemeyi size. Bir süre sonra kızdım ben İlker'e. Dedim oğlum sen kolay malay diyorsun dedim. Ya bu oyun için bu oyunun neresi kolay? Yok iki topa çarptıracakmışım filan. Oğlum dedi. Amma acele ediyorsun dedi ya. Biraz dedi bekle. Biz de öyle yapıyoruz. Bazen dedi o iki top böyle yan yana geliyor. Beleşçi ya. Hani vardır ya futbol maçı yaparsın mahallede, kalenin önünde durur, dokunu verir, golcü futbolcu. Beleşçi. Yani aslında Türkçe meali şu oluyor. Benim de hayatım kolaylaşsın, benim de hayatım ileri gitsin ama ben bir şey yapmayayım. Öyle değil işte, onu anlatacağım. Bir süre sonra gittim geldim okul çıkışlarında okulu kırarak, okulu kırmak o ara böyle çok popüler bir şey. Hani karizma yapıyorsun niyeyse, çok saçma bir şey ama o yaşlarda öyle oluyor. Bir süre sonra ilerlettim biraz ben. Ve bak çok amatör bir bilardocu olmama rağmen bak ne yapıyordum biliyor musunuz? Masa burada. Bir plan yapıyordum. Masaya gelmeden önce pozisyonu görüyorum. Bir plan yapıyorum. Diyorum ki şuraya vurayım, şuraya vurayım, şuraya gitsin. Deniyordum, takip ediyordum, olmuyor. Biraz değiştiriyordum. Ulan biraz hızlı mı vurayım? Biraz yavaş mı vurayım? Biraz kenarına mı vurayım? Biraz altına mı vurayım? Sonra yıllar sonra önüme bir yazı düştü. Einstein demiş ki Aynı şeyleri tekrarlayarak farklı sonuç beklemek ahmaklıktır. Adam o formülleri böyle ah, gece buldu zannediyoruz, değil. Deneme yanılma yöntemiyle. Yani kendimizi hiç küçümsemeyeceğiz. Çünkü deneme yanılma yöntemiyle bugün hayatımızı kolaylaştırmış keşifler yapan insanlar var tarihte. Dolayısıyla kendimizi küçümsemeyeceğiz. Çok önemli bir şey var. Ve her seferinde takip ediyorum. Aslında Türkçesi şu, başarısızlığımla yüzleşebiliyorum. Ha? Peki diğer oyuncular nasıl oynuyor? Masaya geliyor, bir planı dahi yok. Hayatları gibi. Baba şu konuda ben çok iyi olacağım. Planın var mı? Yok. Daha yapmadım. Oğlum plan olmadan olur mu? Kötü plan bile plandır. Bir planı yok. Rastgele vuruyor. Tak vuruyor. Sayı olmadığını anlayınca, yani başarısız olduğunu anlayınca da böyle yapıyor. Çünkü hiç kimse başarısız gözükmek istemez. Ona kapak uydurur hemen falan. E senin bağın koptu abi. Ne fena bir şey. Hayatla bağın kopuyor. Yaptığın işle bağın kopuyor. Neyin yanlış gittiğini nasıl anlayacaksın? İşte fark bu. Ben yanlış ya da doğru, algılarım açık, her şeyle yüzleştiğim için sürekli bilgi akışına maruz kalırken onlara bir tane bile bilgi gelmiyordu. Aramızdaki fark bu. Ben bir süre sonra bir sürü şey bilirken onlar hiçbir şey bilmiyordu hala. Ve bir süre sonra ilerletince ben dediler ki müthiş yetenek. Acaba iyi öğrenci olabilir miyim? He? İyi öğrenci olma ihtimalim hiç mi yok? Müthiş yetenek dediler. Değil. Anlatıyorum işte size. Birinci ağızdan bak. Ve bir süre sonra geliştirdim kendimi ve hala daha iyi oynamak istiyorum. O kadar kaptırmışım kendimi bilardoya. Dedim ki bak, hayatımı değiştirecek soruyu sordum. Soru sormak çok önemlidir. İki top yan yana geliyor ya. Ona böyle yavaşça vuruyorsun. Üst üste sayı üretiyorsun. Bir de bak sektörel bir şey gibi anlatacağım size ama bilardoda diğer sporlar gibi değil. Sayı alınca siz sıra rakibe geçmiyor. Rakip oturuyor. Siz oynuyorsunuz. Bak rakibi sahaya sokmuyorsun. Yani iyi olmak çok önemli bir şey. Bir de çok gerçek bir şey. İyiysen masadasın, değilsen oturuyorsun. Bu kadar basit. Ve bir süre sonra hayatımı değiştirecek soruyu sordum. Bu toplar yan yana gelince üst üste sayı alıyorsun. Oyun kolaylaşıyor. Sayı üretiyorsun üst üste. Adam oturuyor. Dedim acaba bu topları yan yana getirmenin bir yolu yok mu? Bak hiçbir şey bilmiyorum ha. Başladım öyle düşünmeye. Kafayı oraya formatladım. Nasıl vurursam, çünkü ilerletmişim biraz da artık. Bir sürü bilgi gelmiş. Ha? Hiçbir bilgi gelmezse nasıl ilerleteceksin abi? Doğal yetenek. Yok ya. Bir süre sonra topları yan yana getirmeye başladım. Bir vuruyorum, hop toplar burada yan yana geliyor. iki üç sayı burada, bir vuruyorum burada yan yana geliyor. Ve bir zaman sonra üst üste otuz kırk sayı almaya başladım ben. Kimse oynamaz oldu benimle.
Arkadaşlarım arasında da söylenti çıkmış. Çok şanslı oğlum, toplar hep yan yana geliyor. Ben getiriyorum oğlum onları. Senin haberin yok. Sen şimdi şöyle vuruyorsun. Hadi hayat bana da bir gül be. Ama ben bir şey yapmayayım, uğraşmayayım, çaba sarf etmeyeyimdir bunun Türkçesi. Çaba sarf etmeden bir şey olmuyor. Bak bunca yıllık hayatımda şunu hiç görmedim. Maddi bir şeyden bahsetmiyorum. Hiçbir şey yapmayana hayat böyle yağdırmıyor abi. Yok öyle bir şey yani. İlla bir şey yapman lazım. Yani büyük ikramiye çıksın diyorsan bile para kazanacağım, para biriktireceğim, bayiye gideceksin ya. Bir emek istiyor yani. Hala bir çaba, bir emek var. Dolayısıyla çabasız, emeksiz bir şey olmuyor. Ben de bugün buraya bunu anlatmaya geldim. Yani müthiş yetenek, şu bu ki bir ara kandım ben buna. Beni böyle kandırdılar. Ben zannettim ki acayip benim artık bir şey yapmama gerek yok moduna girdim. Çünkü dışarıdan size onu yaparlar. Zekaya ve yeteneğe aşırı övgü vardır bu topraklarda ki çok zehirli bir şeydir. Niye? Sözün meclisten dışarı çok da çalışkan değiliz. He? E, zeki ve yetenekli olan da çok çalışkan değil. Ama zeki ve yetenekli oldukları için toplumun bir tık önüne çıktıkları için de bizlere onları iyi zannettiriyorlar. Değiller. Yeteri kadar değiller. Bugün mesela büyük kulüplerden birinde oynayan bir futbolcuya nasıl anlatacaksın abi yeteri kadar iyi olmadığını? He? Desene ya bir futbolcuya. Abi sen potansiyelin kadar iyi değilsin. Yani çalışmıyorsun. Sen iyi bir futbolcu değilsin şu anda. De, de bakayım. Ne alakası var ya diyecek. Fenerbahçe'de oynuyorum oğlum. Milyonlarca dolar kazanıyorum ya. Çok ünlüyüm ben. Ya ben sana ünlü değilsin, zengin değilsin, büyük kulüpte oynamıyorsun demiyorum ki. İyi değilsin diyorum. Bu başka bir şey. Dolayısıyla o kriterlerden uzaklaşarak iyi olma haline gelmen lazım. Ronaldo gibi. Ronaldo çok zengin, çok ünlü olduğunu antrenmanı bittiğinde hatırlıyor. Antrenmanda hiç hatırlamıyor. Çalışıyor, terliyor. Yani düşünsene mesela Ronaldo, ya ben terlemek istemiyorum. Yani mümkünse terlemeden frikik atmanın yollarını bulmam lazım. Teoman demiş şarkıcı spor hocasına, demiş ki hocam yani ben spor yapmak istiyorum, fit kalmak istiyorum ama bir şartım var. Beni yormayacaksın. O nasıl oluyor? <laughs> Anlamadım yani. Gerçekten nasıl oluyor? O yüzden benim hikayem böyle başladı ve geliştirdim. Bir süre sonra dediler ki sen şöylesin, böylesin, şusun busun. Ben de her gün geliştiriyorum ve bir süre sonra bir sandalye alabilir miyim buraya? Zahmet olmazsa. Bir sandalye rica edeceğim. Ha geldi. Tamam.
Ve bir süre sonra, tamam şöyle alayım ben onu. Şuraya alsam yeter. Teşekkür ederim. Ve bir süre sonra dediler ki şöylesin böylesin, işte şurada ustalar var, Adapazarı'nda ustalar var. Onları gittim gördüm. Adapazarı'nda ustalar varmış. Aslanın kahvede. Gidemiyorum ustaları ama merak ediyorum nasıl oynuyorlar acaba diye. Bak on altı buçuk yaşında filanım. Bayağı iyi oynuyorum. Ha bu arada bir şey fark ettim. Okula gitmiyorum. Tabii Adapazarı küçük yer. Hoca gördü yolda beni bir gün. Dedi ki Semih'ciğim dedi, pek dedi gelmiyorsun. Dedim hocam kariyer yapıyorum. Kahvede. E kahvede ama bilemezsin ki. Gittim hoca ders anlatıyor bak. Sizi temin ederim hocaya bakıyorum böyle. Hocadan bir ses çıkıyor ama ben duymuyorum. Aklım fikrim bilardoda. Ben hocanın açısına bakıyorum. Diyorum ki hocaya sağdan diyorum bir tane vursam şuradan Ahmet'e gider. Bak mesleki deformasyon sizde de vardır. Yolda falan öyle yürümeye başladım ben bir süre sonra. Yayalarla falan. Ve nitekim Aslan'ın kahveye gittim. Ustaları göreceğim diye. Bir abi ayarladım. Tek başına gidemezsin o yaşta. Öyle bir yer ki acayip. Aslan'ın kahve. Ha? Gittim abi bir gün götürdü beni. Dedim merak ediyorum abi göreceğim ben bunları. Aldı beni götürdü, girdik içeri oturduk. Bak böyle bir atmosfer yok. Kahvehane. Böyle oyunlar var burada. Kahve oyunları. Burada bilardo masaları var. Ustalar var. Böyle oturan ustalar var falan. Sırasını bekliyor. Böyle etkileniyorsun. Abi dürttü beni. Bak dedi şu oynayan dedi manifaturacı Kemal. Bak dedi çorapçı Hayri. Yok eczacı Hasan. Herkesin böyle bir mesleği var. Hani sanırsın usta olmak için önce bir mesleğin olacak. Yani öyle bir durum var falan. Biraz seyretmeye başladım bak. Her zaman algılarım açık. Seyrediyorum. Müthiş bir sessizlik, saygı var orada. Ve skorboard'a baktım böyle. Yani ortada da pek bir sayı yok yani. Dedim ben bunları yenerim ya. Ama bunu seslendirme ihtimalin yok. Seneye saygı var. Neyse o. Değil mi? Dur bakalım da, dur bakalım falan gibi bir şey var. O çok eski bir kafa aslında. Halbuki seneyle olmuyor bu işler. İçini ne kadar doldurduğun oluyor. Bir süre sonra ben sabahları gitmeye başladım Aslan'ın kahveye. Duymuşlar. Bak bu arada ustaların ıstakaları var. Böyle deri çanta içinde duruyor. Açıyor böyle. İki parça. Vidalı motifler var. Ortası pırıl pırıl. Böyle falan, böyle özenirsin yani. Özel toplar filan. Bir süre sonra duymuşlar bir çocuk geliyor sabahları buraya diye. İyi oynuyor falan diye. Biz başladık oynamaya ustalarla. Bak onlar geliyor. Özel ıstakalar, iki parça falan. Toplar. Ben alıyorum sopayı. Veriyorum sopayı.
Büyük sıkıntı çıktı arkadaşlar. Aralarında benim için terbiyesiz çocuk diyen olmuş. Ne terbiyesizliğim gördün abi, bir terbiyesizliğim yok ki. Bir de şöyle bir enteresan durum yaşadım ben hayatımda ilk defa orada. Biz arkadaşlarla bilardo oynamak için harçlıkları biriktiriyoruz böyle. Gidip masanın saatini açtırıp yarı yarıya ödüyoruz böyle hani oynamak için. Ah, orada yeniden ödüyormuş. E iyi. Ben habire oynuyorum. Bütün gün bilardo oynuyorum ben para vermeden. Şimdi o şeyde bakacaksın yani. Onlar da hırs yaptılar beni yenmek için. Ne mümkün? İşe güce gitmez oldular bak. Bütün gün bilardo oynuyoruz. Ben o ara işteymişim, haberim yok. Bak iş falan değil ki. Abim kulağımdan tutup tutup çekiyor beni. Ve bir süre sonra normal çocuklar okulu kırıp bilardoya gidiyordu. Ben bilardoyu kırıp okula gidiyordum. Tezkereyi de verdiler. Okuldan atılmış kahvede bilardo oynayan bir çocuk yani. Bunu hak ediyor bakarsan. He? İstemiyor oynamamı. Ben de oh ne güzel bedava bilardo oynuyorum diye düşünüyorum. Çünkü oynamak istiyorum yani. Çocukça bir şey. O ıstakalara falan özeniyorum ama mümkün değil. Ve çok geliştirdim kendimi. Bu toplar artık hep yan yana. Masanın kenarında alıyorum topları. Masa burada. Tık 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 yan yana toplar hiç bozulmuyor. Tık tık sürüyorum topları. Toplar önde, ben arkada. Sürüyorum. Köşeye gelince bitmiyor. Buraya döndürüyorum. Bu tarafa götürüyorum. Böyle yetmiş, seksen, yüz sayıya kadar çıktım. Sonra o zaman sadece duyabiliyorsun. Duyuyorum, diyorlar ki oğlum İstanbul'da bir ustalar var. Böyle bir şey olmaz. Tam o sırada Tezcan var. Türkiye, e, Adapazarı'nda okumaya gitmişti İstanbul'a. Benden iki yaş büyük. Geldi Aslan'ın kahveye. Dedi ki Semih, İstanbul'daki dedi ben bütün ustaları seyrettim. Sen dedi hepsini yenersin. Dedim oğlum gerçekten. Bak usta dediğin adamlar böyle otuzlu yaşlardalar. En genci otuz yani. O da çömez. Yani en ustalar böyle kırk falan. Ya dedim gerçekten mi falan. Hatta dedi şu sıra bir şampiyona yapacaklar kahvede. Gel dedi sen de gir. Hii. Bir heyecanlandım. Gideceğim o ustalara kendimi göstereceğim, yeneceğim. Yani mücadeleyi severim ben. Yani şöyle bir düşüncem var. Hayat sana gelmiyor. Bir zahmet sen gidiveriyorsun. Hani bekleme hayat sana gelecek. Yok öyle bir şey. Gidelim dedim. Ağızdan çıktı bir kere. Para yok. Abimden istesem hayatta vermez. Hadi bırak bunu. Istakam yok. Ben o tek parça sopayla oynuyorum. Nasıl götüreceğim onu? Benim İstanbul'da şampiyon oynayacağımı duyan tornacı bir abimiz Aslan'ın kahveye takılıyor. Bir ıstaka yapmış getirdi bana, biliyor musunuz? Ama o da tek parça.
Normalden de kısa. Adamın torna tezgahının boyu ne kadarsa ıstakanın boyu o kadar. Tam ortasını torna tezgahında yakarak çizmiş, lacivert parlak otoboyasıyla da boyamış ki bölünüyor gözüksün. Yakmış böyle altını, Tokyo lastiği kesmiş vurunca kırılmasın diye. O sigaradan sararmış beyaz bıyıkların arasından böyle yaptı. Semih'cim dedi, al dedi bunları gebert. Motive ediyor beni ya. Ya aldım ıstakayı, kısa mısa yani. Abi dedim çok teşekkür ederim. Bak bir daha bu kadar sevinmiş miyimdir hayatımda hatırlamıyorum. Benim için çok acayip, ıstaka oldu falan diye. Ha? Ve birkaç gün sonra İstanbul'a gidiyoruz. Daha doğrusu ben git, e, gitmiyorum yani Tezcan gidiyor. Ben kaçıyorum. Kimsenin haberi yok. Kimse istemiyor benim bilardo oynamamı ailede. Yolda aklıma geldi. Dedim ki Tezcan'a, oğlum biz dedim hiç konuşmadık. Nerede kalacağım dedim ben. Tamam şampiyon oynamaya gidiyoruz ama merak etme dedi. Ben Kadırga Öğrenci Yurdu'nda kalıyorum. Sen de yanımda kaçak girersin dedi. Bak geldik Kadırga Öğrenci Yurdu'nun önüne. Onda kitaplar, T cetveli, bende sopa. Ya anlayacaklar öğrenci olmadığımı diye ödüm koptu. Dedim oğlum Tezcan, ne yapacağız? Ver ver dedi böyle, aldı onu. T cetvelinin arkasına koydu. Böyle öyle girdik biz içeri. İyi akşamlar abi falan. Bak ıstakanın boyunu hala gözünde canlandıramayanlar varsa T cetveli diyorum. Hallice. Bilardo böyle oynanan bir şey. Artık bunu biliyorsunuzdur değil mi? Ben o şampiyonayı bak böyle oynadım. Bak bak. Bak bak bak. Bak. Böyle böyle. Çıkıyor. yirmi beş santim kısa diyorum bak. yirmi beş. Bu kadar kısa. Ertesi gün atladık Mecidiyeköy'e gidiyoruz. Cihan Bilardo diye bir yer. Kimse bizi tanımıyor. Bak yıl seksen birin sonu. on yedi yaşındayım. Atladık gittik ertesi gün. Geldik oturduk içeri Cihan Bilardo'da. Kimse bizi tanımıyor. Bak bir atmosfer var. Kahvehane yani, kahve oyunları var, bilardo var falan. Böyle dolaplar var sıra sıra. Bir atmosfer var. Atmosfer basıncından otururken küçülüyorsun böyle. Böyle küçücük kalıyorsun. Sopa bende, onda böyle kitaplar falan. Böyle kaldım ben. Kılıf da ayarladım ben. Yurtta benim ıstakaya gazete kağıdı. Ona sarılı bir kısa sopayla oturuyorum böyle. Etrafa bakıyorum. Dolabı açtı bir abi. Dolaptan böyle bordo deri bir çanta çıkardı. Biliyorum içinde ıstaka var. Özeniyorsun herhalde böyle çocukken. Böyle bakarken ben Tezcan bir vurdu buradan. Oğlum dedi, salak salak bakmasana etrafa. Git dedi adam oyun teklif et de bir kendini göster dedi. Ben böyle gazı aldım, kalktım ayağa. Bıraktım ıstakayı buraya. Ha bu arada bunun ıstaka olduğunu kimsenin anlama ihtimali yok. Bak çok net. Yufkacı çırağı desen yer. Gittim adamın arkasına böyle yaptım. Abi oynayabilir miyiz dedim. Bak sesim çıkmadı. Ya adamın bıyığı kadarım ya. Yani Öyle bir adam yani. Adam da böyle kilitliyordu tam dolabı. Yok canım dedi. Ben geçtim kös kös yerime oturdum. Rahmetli Gündüz abi yıllar sonra anlattı bana bunu. Yahu dedim dedi böyle. Ben yani kelli felli usta bir oyuncuymuş. Çocuğa bak ya. Geldi bana posta koydu diye düşünmüş. Böyle yaptı iki dakika sonra. Gel bakalım dedi, oynayalım. Başladık biz oynamaya. dört yüz sayı çekiyoruz. Yani dört yüze varan galip. Ben dört yüze vardım. Gündüz abi yirmide kaldı. En iyi oyunculardan biriymiş. Bayağı turnuvayı kazansa tuhaf bir durum yok. Ben ne bileyim, benim tek derdim var topla. Oyun oynuyorum ben. Maç bittiğinde böyle birbirini tebrik edersin yani. Kalktı böyle ayağa Gündüz abi. İyi de oldu yani, adamcağız bayağıdır oturuyordu orada. Şöyle açtı biraz kendini hafif. Döndü bana. Sen dedi şampiyonaya giriyor musun dedi. Evet abi dedim ama benim ses böyle güldür güldür geliyor ha. Özgüven tavan yapmış. Evet abi dedim. Döndü organizatöre, yani kahveciye. Bunu dedi kupasını verin gitsin, bunu kimse vermiyor. Ben ilk girdiğim şampiyonda birinci oldum. İstanbul şampiyonu oldum. Şift verdiler. Tahtada üzerinde bilardo oynayan adam figürü var böyle falan. Adapazarı'na geldim, abim hemen şey yaptı. Dedi bunlara dedi para para veriyorlar mı? Dedim abi yok, şift veriyorlar bak şift. Fakat Aslan'ın kahvede Atatürk portresinin altında duruyordu şift be. Bütün şehir gurur duyuyor. Onlar da duyuyor çünkü İstanbul'da ustalar var, bir çocuk gidiyor şehirlerinden filan. Adapazarı gazeteleri haber yaptı. Fotoğrafını çektiler masanın başında. Küpür evde duruyor. Ya arkadaş tahta mahta shift mift yani şampiyon olmuş. Al shift'i şöyle bir poz verdim masa başında şöyle. <laughs> İşte böyle alayınıza. Bu ne? Böyle bir poz var. kırk kilo bir çocuğum. Havaya girecek malzeme yok. Fakat yolda herkes tanır oldu. Arkadaş Adapazarı'nda aa bu o çocuk değil mi? Bilardocu çocuk, bilardocu çocuk, bilardocu çocuk. Bak işiyle bu kadar bütünleşen biri olur mu ya Allah aşkına? Geçen gün biri gördü yolda. Böyle yaptı. Aa dedi bilardo. Mesela Ronaldo'yu görüyor yolda. Atıyorum mesela şimdi böyle görüyor. Aa futbol. Olmaz. Olmuyor yani. Ama işiyle o kadar bütünleşmiş ki bilardo çocuk, bilardo çocuk derken bilardo kaldı. Ve nitekim orada o medyanın gücünü falan da anladım. Ben Adapazarı'nda herkes tanır oldu filan. Sonra gittim, uzatmayayım. İstanbul'da kahvelerde çalışıyorum. Çünkü okuldan atılmışım. Başka bir mesleğim yok. Bilardo oynamak istiyorum. Ağır basıyor. Gittim İstanbul'da salonlarda çalışıyorum. Bir süre çalıştım, tekrar gittim, geldim falan derken yıl oldu seksen beş. Askerden de bir senedir böyle neredeyse kaçıyorum. Kaçmıyorum da böyle bir yoklama kaçağı gibi gözüküyorum falan. Abim dedi ki, oğlum dedi, bırak dedi şu top mop işlerini de bir askere git gel dedi. Asker dönüşü sana dedi şöyle masa başı bir iş ayarlayalım dedi.
Dedim abi benim var.